Bakayım mı?
on altıncı yüzyıldan on dokuzuncu yüzyıla kadar Amerika ve Avrupalılar köle ticareti yapmışlar Afrika'dan. Yaptıkları bu köle ticaretinde Afrika'nın ortasından, güneyinden ve kuzeyinden olmak üzere farklı farklı grupları alıp götürmek istedikleri yere gemilere doldurup, gemi ambarlarına doldurup haftalarca sıcakta yolculuk yaptırırlarmış. Ve bazı bölgelerden alınan Afrikalıların öldüğünü, bazı bölgelerden alınan Afrikalıların ise uzun süre yaşadığını fark etmişler. Bunu irdelediklerinde sebebini vücutlarının e, tuza bağlı su kaybından vefat ettiğini fark etmişler. Ve bunu neden oluyor diye baktıklarında Afrika'nın tuz madenlerine yakın yaşayan ve tuzu bol bol almış genetik atalara sahip olan Afrikalılar vücutları su, tuz, tuza bağlı suyu bıraktığı için, çünkü zaten tuzun geleceğine inandığı için o vücut e, ölüyormuş. Ama e, haricen tuz almayan, yani sadece bitkilerden, yiyeceklerden içinde var olan sodyumu alan, yani tuzu alan topluluklar ise uzun süre su, e, uzun süre Afrika şey gidecekleri yere uzun süre dayanıp sağ salim gidebiliyorlarmış. Ve bu toplumun dünyada ne kadar olduğunu irdelediklerinde bu toplumun sadece yüzde dünyada yüzde otuzunun tuz madenlerine uzak, genetik olarak atalarının e, tuzsuz yaşamaya alışkın topluluklar olduğunu fark etmişler. Diğer yüzde yetmişin işte her zaman bolluk içerisinde, tuz bolluğu içerisinde yaşadığını, vücudun her zaman tuzu e, sürekli aldığını fark etmişler. Yani dünyada var olan yüzde otuz insan tuzsuz yaşayabiliyorken yüzde yetmiş insan tuza ihtiyaç duyuyormuş. Şimdi bunu tansiyon hastalarına üzerine düşündüğümüzde tansiyon hastalarının ortalama yüzde yetmişi demek ki dünyada tuza karşı duyarsız, yüzde otuzu ise tuza karşı duyarlı. Yani o yüzde otuz topluluk zaten genetik olarak atası hiç tuz görmediği için sen bugün tuz verdiğinde o tansiyon hastasına tansiyonu yükseliyor. Ama sen o yüzde yetmiş olan e, tuz madenlerinden, tuz madenlerine yakın yaşayan topluluğa tuzu kestiğinde genetik atasını tuza uygun olduğu için daha sıkıntılı şeyler yaşıyor. O yüzden e, tansiyon hastalarının yüzde yetmişi e, tuza karşı herhangi bir şey kullandığında herhangi bir tansiyon rahatsızlığı yapmazken yüzde otuzu tansiyon rahatsızlığı yaşıyor. O yüzden kendiniz yüzde otuzda mısınız, yüzde yetmişte misiniz bunu irdelemeniz gerekiyor.